Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır video gelmedi ama şimdi geliyor. Bu arada Fistuk LOL da benim kankam. Ona buradan selamlar gönderiyorum. Onunla beraber video çekeceğiz arkadaşlar bugün. Bu arada benim bu hile tablosu ya. Sadece şunları açıyorum. Bunlar en yardım eden şey. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar izle kanka. Yok kanka. Kanka gebermedim. Yok kanka gebermedim. Videodayız. Videodayız. Sonunda. Videodayız sonunda. Videodayız sonunda. Arkadaşlar herkesi öldürdü adam. Seni durun arkadaşlar, seni videoya kaçırdım. Kaçırdım. Seni videoya kaçırdım. Ya hiç çıkmadı. Videodasın. Videodasın. Ünlü oldun. Ünlü oldun. Videodasın. Ünlü oldun. <laughs> Oğlum. Vallahi oğlum. Hayır ben alacağım. Oha. Allah. Oğlum bu ne lan? Adamlar göbeğini sürtüyor adam. Kurt göbeğini sürtüyor adamlar. Adamlar ölüyor. Bu nasıl bir şey ya? Gel gel. Gel aslan parçası gel. Sen beni öldüremem. Sen beni öldüremem. Okçu nerede acaba? Şöyle bir arayalım. Bence kilisede ya. Buranın kilisesi de var. Aa, bro, onu takip edeceğim. Ya ölür. Ben oku alır onu vururum. Yoksa kurtu vurur o. Bu ne be? Hulk'um yemin ederim. Takip edelim bakalım. Acaba ölecek mi? Merak ediyorum. Bence ölmeyecek ya. Kurt çünkü mal. Bak vuracak.
Abi vur artık. Ya geri zekalı. Aa, oyunum dondu. Ne oldu? Heh. Vurdu. Öldü ya. Ben size ne dedim arkadaşlar? Neyse, öldü, iyi oldu. Oku ben alırım. Ve aldım. Aha. Hop şöyle arkadaşlar. Zıplayarak gidelim. Süper Mario gibiyim ya. Durun şöyle. İçe geçeyim. Aa, York gitti. Keçi York ya. Vuramadım ya. Aha. Ah be. Ya ben bunu nasıl alacağım? Aha. Aa, gitti. Ya ben de öleceğim şimdi. Ah be, vuramadım. Ya ama içinden geçiyor. Aha vurdum. Oğlum ben onu nasıl vurdum? <laughs> Onun beni öldürmesi lazım normalde ama. Ya beleşçi ya. Hacker yazacak şimdi. Beleşçi yazacak şimdi adam. Bir de Türk var. Adam oyunu bilmiyor ki. Hilesiz olsam bile ben bunu yenerdim. Aslında hilesiz daha kolay yeniliyor ama üstten de zor vuruluyor. Keskin nişancı olmak çok zor. Şöyle arkadaşlar verelim azıcık. Bu arada arkadaşlar ben hangi kurtum biliyor musunuz? Ben hangi kurtu açtım biliyor musunuz? Geç. Geç bunu da. Bunu da geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Bunu da geç. Bunu da geç ve nasıl? Ruh kurdu açtım arkadaşlar. Acaba ne yaptı benimki ya? Şöyle Ah be. Ya uzun boyluları da hiç sevmiyorum. Gerçi benim boyum da uzun. Ama bir tane en uzun erkek hangisi? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Darren gitti, Darren. Okçu muydu acaba? Bir gel, gelme. Allah be. Ödüm koptu ya. Beni vuracak sandım. Ama Holly vurur ya. Dur şu ağacın tepesine çıkayım. Burada beni hiç kimse göremez. Bakalım. Ya başka birini mi vurdun? Mal. Bakalım. Acaba nerede? Allah yok. York olabilir. Ya da Leonardo. Bence Leonardo. Leonardo. Bence Leonardo. Eldon olması imkansız zaten. Saklanıyor. Acaba... Yok. Bence York. Bence York. Yoğurt diye isim geliyor ona benim. Rufus da olamaz. Aynen. York. Gel babana gel. Gel babişkona gel. Gel gel. Gel babişkona gel. Adamı devirdi pislik. Görüşürüz. Ha. Wee. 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 Tam tam tam. Hop. Şöyle yazalım. Yanlış anlamasınlar. Adam beni kandıracak sonra. Vur. Orada. Ben olsam Holly'nin üstüne direkt çömerim. Öldüremedi ki. Öldüremedi GG. Öldüremedi ki. Öldüremedi ki. Öldüremedi ki.
Adam geberdi ya. Açlıktan geberdi adam. Açlıktan öldü adam. E ne sandın? Evet. Video öyle hızlı bitmez. Arkadaşlar ayrıca benim çıktığım yerlere arkadaşlarımı da çıkartabiliyorum. Allah ödüm koptu. Evet kanka. Evet kanka. Aha vurdu. Vurdu Oni. Kim vurdu lan? Oğlum katliam mı yaptı ya? Oha. Kestik. Oha oğlum nasıl yaptı lan onu? G yazalım. Arkadaşlar. Kuş görünüyor. Saray olmasın aga. Yes, ölmedim. Dua et ölmediğine. Benim sayemde ölmüyor. Şöyle. Hele. Ok yazalım bana. Ne yazacağım ki? Aha da kurtuldum. Aha. Yandınız. Yandınız siz. Gel lan buraya. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Aa, göremedim şunu. Selam. Gel buraya. Selam. Hayır, yanlışlıkla kankamı öldürdüm.
No! Aha, herkes gidiyor oğlum. Uyanık seni, uyanık seni. Dur. Allah, ok alacak. Koş koş koş. Hop. Şöyle. Oha, benim nerede olduğumu da biliyor. Oha. Ah be. Helal olsun lan. Oh my god. No Peter. İyi bak. Sorry kanka yazalım. Şöyle. Okçu kim acaba? Ha, Leonardo. Bence var ya. Ne bileyim ki. Ya bir oyunda da küfür etmeyin ya. Bir oyunda da küfür etmeyin aga. Ben bundan istemiyorum işte ya. Dislike yiyeceğiz şimdi. Ya iyi yazayım. Report. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Reportlayacağım reportlayacağım diyorlar. Reportlayamıyorlar. Mallar. Reportlayamıyorlar. Bizi korkutmak için öyle diyorlar. Yani canınızı sıkmayın. Reportlanacağım diye canınızı sıkmayın. Boş boşuna küfür ediyorlar.
Etmeyin küfür abi. Ha GG. Ay vuramadı bir. Allah! Aa vur artık şunu ya. Ya Ya Allah Allah. Ah! Ah! Vurdu. Vurdu sonunda. Sonunda. Ah! Ah vurdu sonunda. Yahu sus konuşma. Arkadaşı yeter artık. Susun. Arkadaşlar son eli de oynayalım. Şu kış köyünü bitirelim öyle. Şöyle kış köyü olsun. Şu eli de bitirelim. Ya he he. Ya he he. Kankam benim yanımda ya, o beni seviyor. Hatta ben bir şey yapmadım. Küfür eden sensin. Hack diyen sensin. Sen de hacksin. Sen hack değil misin? Aa, avcıyım arkadaşlar ben. Çıksın direkt vuracağım. Bence mermi. Ah, oyundan çıkıyorlar ya. Ben bir şey yaptım mı oyundan çıkıyorlar. Durun şu şeyi yak. Dur bir dakika şunu kapat ya. Arkadaş. Neyse.
Arkadaşlar, Türk varsa oyundan çıkın abi. Size küfür etmesinler. Ve söylediğim gibi reportlayamazlar. Onlar size yalan söylüyor. Reportlayamazlar. Onlar yalan söylüyor. Okçu nerede acaba? Ok orada mı? Göremedim ya. Şöyle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şöyle kızartma olayım, patates kızartması olayım. Koş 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 koş. Abi vur lan şunu, vur. Ha, gerizekalı işte. Ben alırım bunu. GG'sin. GG'sin. GG. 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 Oo, Cico'yu vurmuşum. GG. Ne oldu lan pezevenk? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.